Bugün sizlere elektrik güvenliğinde devrim niteliğinde bir cihazdan bahsedeceğim. Ark hatası algılama cihazları yani AFDD'ler. Bu cihazlar elektrik sistemlerindeki tehlikeli ark hatalarını tespit ederek yangın riskini azaltmada kritik bir rol oynar. Peki AFDD nedir ve nasıl çalışır? Gelin hep beraber öğrenelim. Öncelikle ark hatalarının ne olduğunu açıklayalım. Elektrik sistemlerinde gevşek bağlantılar, hasar görmüş kablolar veya eskimiş ekipmanlar nedeniyle ark hataları meydana gelebilir. Bu hatalar elektrik akımının olması gerektiği gibi akmamasına ve kıvılcımlar oluşmasına neden olur. Bu kıvılcımlar etraftaki yanıcı maddeleri tutuşturarak yangınlara yol açabilir. İşte bu yüzden ark hataları son derece tehlikelidir. Ark hatası çeşitlerini incelediğimizde de aslında 3 çeşit ark hatasıyla karşılaşıyoruz. Toprak ark hatası, akım aktif iletkenden toprağa aktığında meydana gelir. Paralel ark hatası, akım devrenin yüküne paralel olarak aktif iletkenler arasında aktığında oluşur. Seri ark hatası da akım uç devredeki bir iletken üzerinde aktığında gerçekleşir. Tesisatlarımızda toprak ark hatasını kaçak akım koruma anahtarlarıyla koruma sağlıyoruz. Paralel ark hatasını da otomatik sigortalarıyla koruyoruz. Fakat seri ark hatasına karşı koruma yapmamız için AFDD kullanmamız gerekiyor. Ark hatası simülasyonuyla da AFDD'nin nasıl çalıştığını pekiştirelim. Düzeneğimizde ark hatası meydana getireceğimiz bir hata noktası var. Sol yukarıda gördüğünüz mavi mandallı F200 serisi kaçak akım koruma anahtarıyla kaçak akım koruması sağlıyoruz. Soldaki anahtarla hata noktasındaki korumayı S200 serisi otomatik sigortayla mı yoksa AFDD ile mi yapacağımızı seçiyoruz. Sağdaki anahtarla da yükümüzü devreye alıyoruz. İlk senaryoda otomatik sigorta ve kaçak akım devrede yükümüzü enerjilendiriyoruz. Belirli bir süre sonrasında hata noktasında gerçekleşen ark hatasından dolayı alev meydana geliyor. Şimdi de ikinci senaryoda ABB AFDD cihazıyla yükü devreye alıyoruz. Hata noktasında gördüğünüz üzere ark meydana geliyor ve kablo akkor hale geliyor. Bunu algılayan AFDD devremizin enerjisini kesiyor. Böylece ciddi yangınların meydana gelmesini engellemiş oluyoruz. Peki AFDD satın alırken nelere dikkat etmeliyiz? Cihazın sahip olduğu sertifikalar ve standartlar göz önünde bulundurulmalıdır. IEC 62606 ark hatası algılama cihazları için genel gereksinimler standardına göre uygun bir AFDD seçmek son derece önemlidir. Sonuç olarak AFDD'lerin her elektrik sisteminde bulunması gerektiğini vurgulamak istiyorum. Bu cihazlar elektrik güvenliğinizi arttırır ve yangın riskini büyük ölçüde azaltır. Siz de evinizde veya iş yerinizde AFDD kullanarak güvenliğinizi arttırabilirsiniz.
Eğer bu konuda sorularınız varsa yorumlar kısmında bana ulaşabilirsiniz. Siz de evinizde veya iş yerinizde AFDD kullanarak güvenliğinizi arttırabilirsiniz. Ürünlerin yer aldığı dokümanı açıklama kısmına bırakıyorum. Eğer bu konuda sorularınız varsa yorumlar kısmından da bana ulaşabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bu içeriği arkadaşlarınızla, ailenizle ve elektrik ustanızla paylaşarak onların da güvenliğini arttırmalarına yardımcı olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.